Biz iki bin on dokuz senesinde İngiltere'deki Alpler İngiltere şirketini kurduk. Ama maalesef e, kurduktan sonra biliyorsunuz pandemiyle beraber biraz e, yavaş bir ilerleme kaydettik. Bu şirket kurduktan sonra Arma Traktör'ün As Traktör e, firmasıyla e, bir anlaşma yaptık. Onların on yedi, on yedi adet bayisiyle İngiltere'nin e, tamamında elliye yakın bir makine satışı oldu. E, bununla beraber İngiltere'deki Lama e, Show her sene katılmaktayız. İşte e, bunun sayesinde pazarımızı biraz daha geliştiriyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. İşte bu e, Guardian, Farm Guardian, Farm Week dediğim e, dergilerinde reklamlarımız çıkmakta. E, pazar biraz zor İngiltere'de ama e, geçmişimizdeki tecrübeyle e, bu zor pazarda e, başarı elde etmek için uğraşıyoruz. Ve e, belli bir yere doğru da geldik.
Evet, bizim e, İngiltere ile tanışıklığımız uzunca bir zamana tekabül ediyor. Çok e, bu pazarda yeni bir firma değiliz. Ondan dolayı da e, İngiltere'de, daha doğrusu Kuzey Avrupa'daki çiftçilerimizin ihtiyaçları konusunda e, tecrübe ve bilgi sahibiyiz. Oraya yönelik olarak üretmekte olduğumuz özellikle Cambridge Roller dediğimiz bir merdane tipimiz var. Bir ağır tip merdane grubumuz var. O orada e, teveccüh görüyor, satılıyor. Onun dışında bir de e, diskli tiller grubu makinelerimizi de gene e, İngiltere'de ve civar ülkelerde satıyoruz. E, tamamen istatistiki olarak baktığımızda biz de her iki ülke arkasında, ülke arasındaki ticaretin e, Avrupa Birliği'nden daha çok, daha hızlı arttığını, ikili yapılan anlaşmaların faydasının olduğunu görüyoruz. Bizim sektörümüzdeki yansımaları biliyorsunuz biraz daha yavaş olur. Çünkü tarım sektörü birazcık daha mevsimsel e, satılan makinelerdir. E, bizim oradaki yapılanmamıza da baktığımızda biz de anlamlı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. E, bundan sonrası için de biz o pazarda etkin, yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor olacağız. Tarımla ilgilenen misafirlerimiz buraya ziyarete geldiklerinde artık su yönetimi konusunda daha profesyonel makinelerin, çünkü çağımızın biliyorsunuz en büyük problemlerinden birisi, e, bu tür makinelerin burada üretildiğini ve sergilendiğini görebilirler. Biz de burada toprak işleme grubu makinelerin Makinelerimizi sergiliyoruz. E, o konuda ihtisas etmiş bir şirketiz. Bizim üretmiş olduğumuz üç ana kalemimiz var. Bunlardan bir grubu diskli tiller dediğimiz, bu, bu tarafta görmüş olduğunuz e, diskleriyle toprağı yırtarak işleyen bir makine grubumuz var. Bir kültivatör grubu dediğimiz bir makine grubumuz var. Bir de onun dışında e, tarlayı tesviye etmekte kullanılan e, tesviye makinelerimiz var. Bu üç grup bizim ana gruplarımız. Tabii onların altında birçok farklı ebatlarda, farklı niteliklerde, farklı ihtiyaçlara yönelik makineler üretiyoruz.
E, Toprak Tarım Teknolojileri iki bin on dokuz yılında kurulmuş yüzde yüz yerli bir Türk tarım teknolojisi şirketi. E, tarım teknolojisi derken bunun birçok alanı var aslında. Biz biraz daha dijital tarım tarafındayız. Ama üretim de yapıyoruz. Sensörler üretiyoruz. Bu arkamızda görmüş olduğunuz sensörleri tasarlıyoruz, üretiyoruz, e, yazılım üretiyoruz. Bunları bir araya getirerek çiftçilerimiz için kolay çözümler, e, sunmaya çalışıyoruz. E, meteoroloji istasyonumuz var, dijital feromon tuzağımız var, e, sulama optimizasyonu istas-, e, istasyonumuz var. Bunların yanı sıra sulama denetim alanında da çalışıyoruz. E, uydu teknolojileri, tahminlemeler, hesaplamalar, e, hava tahmini gibi, e, cihaz bağımsız, e, çalışmalarımız da mevcut. E, biz aslında tarımın olduğu, çiftçinin olduğu her yerde olmak için adım adım ilerliyoruz. Türkiye dışında Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Bosna Hersek'te, Romanya'da, e, Şili'de, Pakistan'da birçok ülkede varız. E, amacımız aslında sadece Türk çiftçilerinin değil, dünya çiftçilerinin hayatını kolaylaştırmak. Bunu yaparken de daha ulaşması kolay, daha fiyatı uygun şekillerde bunu yapmak. E, İngiltere'deki, e, tarım dünyası için de her türlü ihtiyaca yönelik olarak mevcut teknolojilerimizi uygulayabilir durumdayız. Sadece oradaki potansiyeli anlamak için böyle bir katılımda bulunacağız. İlerleyen dönemde de, e, her nevi üretim yapan, e, tarımsal üretim yapan çiftçimizle buluşmak için çok sabırsızlanıyoruz. Biz topladığımız tüm verileri kendi algoritmalarımızla birleştiriyoruz. Yapay zeka ile anlamlandırıyoruz ve çiftçilerimize öyle sunuyoruz. Böylece ana göre, o anki ihtiyaca göre, o anki bitkinin durumuna göre, meteorolojik duruma göre yapay zeka bizim hiçbir müdahalemiz olmadan değişiklikleri yapıyor ve doğru aksiyonlar alınmasını sağlıyor. O yüzden Türkiye'de ne yazık ki şu anda, e, aslında globalde de değerlendirdiğimizde böyle bir konsolide, hani all-in-one gibi bir teknolojiyi ne yazık ki çok fazla göremiyoruz. E, bunu bir Türk firması olarak da yapmış olmanın gururunu yaşıyoruz.